Presbiyopi yaşla ortaya çıkan bir yakın görme kusurudur. Temel olarak 40 yaş civarında ve üzerinde görülür. Bir çeşit hipermetropidir ve artı camlı gözlüklerle telafi edilir. Peki nedir presbiyopi? Neden olur? Neden belli bir yaştan sonra olur? Gözlerimiz aslında uzağa bakarken bir pasif dinlenme halindedir. Yani herhangi bir odaklama yapmazlar. Fakat görüntüyü yakına aldığımızda, yani okuma yaptığımızda, yakına baktığımızda gözlerimizdeki belli kaslar aktive olarak bir zoom fonksiyonu gerçekleştirerek yakın okumayı sağlarlar. İşte bu uyum fonksiyonu dediğimiz zoom fonksiyonu çocukluk ve gençlik yaşlarında oldukça aktif olarak çalışabilmektedir. Ama 40 yaş ve sonrası dönemde ise bu yavaş yavaş azalır ve en sonunda okuduğumuz cisimleri, kitapları kol mesafemize kadar uzatarak zar zor görmeyi başardığımız noktaya ulaşırız. İşte artık bu noktadan okuyamayınca presbiyopi başlamış demektir. Bahsettiğim gibi kabaca bu mesafe 40 yaşlar civarında aşılır ve artık presbiyopi çağına gelmiş oluruz. Bu durum 60 yaşa kadar yavaş yavaş artarak devam eder. 40 yaşlar civarında artı 1 olan gözlük ihtiyacı 60 yaşta artı 2,5'lara, artı 3'lere doğru ilerlemektedir. Temel olarak bu bir hastalık değil. Presbiyopi çağına geldiğimizde gözlük kullanmaktan kaçınmamalıyız. Çünkü gerçekten bazı hastalarımız artık okumak istemediğini, okumaktan sıkıldığını hep söylüyorlar. Uygun gözlüklerle hayat boyu yakın çalışmamıza devam edebiliriz ve tüm fonksiyonel ihtiyaçlarımızı karşılayabiliriz. Presbiyopi bir hastalık değildir. Çözümü gözlüklerle, kontak lenslerle ve bazı cerrahi yöntemlerle rahatlıkla yapılabilmektedir.